Arife Gökçe öldürüldü mü, nerede? Arife Gökçe kaybı tüm Türkiye'yi üzüyor. Evinde yemek yaparken durduk yerde başına böyle bir olayın gelmesi herkesi çok üzdü. Köyde herkesin eşine, kızına uygunsuz mesajlar atan Sinan isimli kişi için Antalya'dan bir kişi daha bağlandı. Telefonla bağlanan kişi, Sinan'ın beş yıl önce kayınvalidesinin başını taşla ezdiğini anlattı. Belli bir zaman sonra da bu sefer karısına musallat olduğunu ve onu dövdüğünü açıkladı. Kadın, Sinan'dan kaçmak için bir eve sığındığını, Sinan'ın ısrarla arkasından koşarak geldiğini ve kapıyı açması için dakikalarca yumrukladığını anlattı. Bu olaylar yüzünden Sinan ile en az elli kere mahkemelik olduklarını söyledi. Antalya'dan canlı yayına bağlanan kişi, beş yıl önce Antalya'ya Sinan yüzünden gittiklerini anlatırken, ondan gene kurtulamadıklarını, bir ay önce yine karısına uygunsuz mesaj attığını söyledi. Sinan ise o mesajları Kadir isimli kişi ile attığını iddia etti.
Bana mesajları attırdı ama böyle bir şey konuşmadık biz.
Nerede mesaj attım ben sana lan? Sabaha kadar, sabaha kadar telefonun senin elindeydi ya lan.
Çünkü bizim Eylül'e de mesaj sen atmışsın. Eylül tanımış senin suratını. Eylül senin suratını tanımış, aramışsın. Kadir beni arıyor, mesaj atıyor demiş.
Tamam, tamam tanımıştır da biraz önce.
Sinan'ın anlattıkları ile bu sefer gözler Kadir isimli kişiye yöneldi. Sinan ile Kadir aynı evde birlikte kaldıkları için sabaha kadar ne konuştukları merak ediliyor. Herkesin karısına kızına mesajlar attıklarını söyleyen Sinan'a Kadir, yalan söylüyor diyerek tüm söylediklerini inkar ediyor. Gece birlikte kalırken Kadir'in Sinan'a sürekli "Bana Arife'nin evini göster, onu alalım, evini biliyor musun, bunun evini biliyor musun, şunun evini biliyor musun" diye sürekli böyle söylediğini iddia etti.
Ee, bizdeyken sen demedin mi? Ee, şu Hamide Eroğlu'nun evini göster de sen şöyle şöyle edeceğim demedin mi bizde?
Ne zaman dedi sana onu, Arife'nin yerini gösterdi? Ne zaman dedi?
Ee, bi, şey, bizde dedi.
Akşam.
Evet.
Dedin işte.
Bunu dedi.
Ne dedi?
Hamide Eroğlu'yu dedi.
Ne dedi?
Dedi işte motoruna dedi bir gün dedi gidek dedi.
Ne dedi işte? Hı.
Bana dedi evini dedi göster dedi.
Hı.
Ee, ben dedi evine gireyim dedi.
Hı.
Oradan e, ben böyle böyle şey yapacağım ona dedi. Oradan dedim hayır, hayır dedim öyle yapamazsın dedim. Ben konuşsam da konuşmasam da dedim, öyle bir şey yapamazsın dedim.
Hı.
Bunları duyunca daha çok çileden çıkan Fikri Gökçe, çaresizce yetkililere seslendi.
Sinan sürekli doktor şeysindeyim. Benim ailem migren var. İlaçsız idare edemiyor. Nüfus kağıdı evde, dişi evde, yiyeceği, içeceği, giysisi evde. Ayakkabısına kadar evde Sinan.
Kadir'in peşindeyim, peşindeyim. Ölene kadar peşindeyim. Bu korkusuna söylemiyor. Bunu bu hallere getiren Kadir. Kadir'den davacıyım. Bütün yetkili kişiler duysun. Herkesten yardım istiyorum. Ailemi istiyorum ben. Peşi, canım sağ olduğu müddetçe bunların peşindeyim. Kadir baskı yapıyor Sinan'a.
Eşinin başına ne geldiğini bulmadan ve suçluların cezalarını çektiklerini görmeden vazgeçmeyeceğini açıkladı.
Artık daha kaçacak bir yeriniz kalmadı. Sıkıştınız köşeye. Bu söyle. Söyle kurtul. Bitsin bu. Çile de bitsin, işkence de bitsin.
Bilmiyorum kardeş.
Bir gün söylediğini ertesi gün inkar eden Sinan, sıkıştıkça ağzının kuruduğu, yutkunduğu, korktuğu gözlerden kaçmadı. Sinan'ın dedikleri gibi aklının kıt olmadığı ortaya çıktı. Aklını kullanabilecek kadar akıllı olduğunu, ne yaptığının da farkında olduğu fark edilen Sinan'ın, itiraf ederse ne kadar ceza alacağını bildiğinden susuyor. Antalya'dan bağlanan kişinin, Sinan'ın kayınvalidesine ve karısına yaptığı darpları, Arife Gökçe'ye yapmış olabilir diye düşünülüyor. Her şeyin farkında olan Sinan, nerede susulması gerektiğini, hangi soruya nasıl cevap verilmesi gerektiğini çok iyi bildiği gözlendi. Sinan, Kadir'in kendisine "Gel, Arife Gökçe'ye gidelim, Arife'yi kaldıralım" dediği için Arife Gökçe'nin yanında gittiklerini iddia ediyor.